Yavuz kılıcı mı cennet gözlerin? Dem vakti ten keser, esir alırsın. Çıramı söndürür, erir gözlerim. Usulca yanarken esir alırsın. Dar meydanı yarim, serim vurgundur. Şu canım çevrinir, cismim yorgundur. Korkarım ahvalim, ebed yazgımdır. Gövde donarken sen esir alırsın. Ey canım efendim, hükmeyler pençe. Parçalar can evim, bense bir serçe. Kafeste incitir bir şahin sertçe. Yekta'dan solarken esir alırsın. Suretin sırda köz, özdeş yaramız. Emreyle sultana atsın karamız. Bu divane aşık, verme sıramız. Dünyada sınarken esir alırsın. Ay kız çarkta gayip, hasret dönüyor. Meşk ister pervane, bade içiyor. Tülüm sarhoş, medet, yıldız sayıyor. Ummanda kanarken esir alırsın. Ummanda kanarken, kanarken esir alırsın, esir alırsın, esir alırsın.